GO STARO kanalına hoş geldiniz. Yalı Çapkını serisi. Bu videoda Yalı Çapkını dizisi hakkında yayılan haberlerden bahsedeceğiz. Bir sonraki bölüm ertelenecek mi? Yalı Çapkını serisi için ne zaman gösterilecek? Sonraki bölümler için erteleme var mı? Başlamadan önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala abone olun. Ve bildirim zilini etkinleştirin. Her yeni videoyu almak için. Twitter'da pek çok haber yayıldı. Bir sonraki bölümün gösteriminin ertelenmesi hakkında. Yalı Çapkını serisi için. Ama arkadaşlar, haberin tamamı doğru değil. Bir sonraki bölüm önümüzdeki cuma gösterilecek. Yalı Çapkını dizisinin her hafta yeni bölümü ekrana gelecek. Cuma günü. Bu seri bitmeyecek arkadaşlar. Çünkü şu anda en iyi dizi. Yüksek görüntülemelere ulaşır. Artık videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.